Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? Güçlü yönlerimle karşınızdayız. Hazır mısınız? Uyuduk, uyandık. Şimdi sabah yedi. Kalktık, güzel kahvaltımızı yaptık. Neden? Çünkü okuldan sonra, yani öğleden sonra güzel sporlar bizi bekliyor. Güçlü yönlerimiz var bizim. Neler? Mesela okulumuzu bitirdik. Okuldan sonra binicilik dersine gittik. Uuu, çok havalı bir ders olması gerek. Oradan çıktık, paten sürmeye gittik. Oradan çıktık, yüzme dersine gittik. Ee, güzel de acıktık değil mi? Bu sporları yapmak ne oluyor? Güzel proteinler, güzel karbonhidratlar almak gerekiyor. Bunları da güzel yedik, göbüşlerimizi doldurduk ve güçlü yönlerimiz için kendimize ne topladık? Enerji topladık. Ya da başka bir örnek hikaye geçelim. Sabah kalktık, okula gittik. Resim yapmayı o kadar çok seviyoruz ki, o kadar çok seviyoruz ki bayılıyoruz. Aldık bir kara kalem elime. Güzelce kara kalem eskizleri yaptık, güzel çalışmalar yaptık ya da sulu boya, yağlı boya tabloları yaptık ya da başka güçlü yönlerimiz var ya da konuşmayı, kitap okumaya bayılırız ve çok severiz. Acaba nedir, nedir sizin güzel, güçlü yönleriniz derseniz de hemen hayat bilgisinde ne oluyor? Güçlü ve gelişiyorum videosuyla karşınızdayız diyoruz. O videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.